Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. Şimdi ilk önce arkadaşlar bir markete girelim. Alacağımız bir şey var mı? Şurada ücretsiz var. Açalım sıradan paketimizi. Ne çıktı bunlar? Tamam. Ödüllerimizi alalım. Hemen gelelim buralar. Karakterimizi bir yenileyelim arkadaşlar. Bu ne? Tamam. Bunu yükseltmeyeceğim. Ha, bunu yükseltmeyeceğim. Ben tamam. Ama ben bunu yükseltmek istemiyorum. Tamam, anladım. Dur. Ben bundaydım. Yüksel. Tamam, yükseltelim. İlk önce arkadaşlar bunu yükseltelim. Çok yazıyor. Neyse. Hadi devam edelim arkadaşlar. Biraz daha yükseltelim. Sonra gireriz maça. Yaparız, yeneriz, ağlatırız karşıdaki. Bir tane daha son arkadaşlar. Sonra gireceğim. Oo, çok iyi. Çok iyi yaptık. Şimdi oynayalım. Tamam, hadi geçelim şunları. Başlıyor maçımız. Rakibimiz geliyor. Rakibimiz gelemiyor. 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 Ha, geliyor, geliyor. Rakibimiz bu ne? Katrine ve U7 diye bir şey. İlk önce ben seni donduracağım. Yok. Gereksiz yere dondurmayalım. Lan bu ne? Çok iyi lan bu. Pro var. Dondur. Dondur lan oyun. O yerine oyun dondu ama. O yine dondu. Lan gel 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 gel. Lan kendi kaleme attım. Yok. O attı. Neyse. At. Şut çek. Şut çek. Kendi kalesine gidiyor. Girdi. Kendi kalesine attı. Evet, çok şanslıyım. Değilim. Yüksekten atma. Yüksekten atma. Durun arkadaşlar. Dur. Hayır diyelim. Dur. Attım. Evet. Sinirlendi biraz arkadaşlar. Yeneceğimi zannediyor. Ama ben yenemeyeceğim kesin.
Ah! Dire. La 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 la, koş. Koşamadık. Ve yedik golü yine yemedik. Ona attık. Ona attık. Kol bozuk aynen. O yüzden yeniyor. 5-4 yeneceğim. Evet, çok şanslı değilim ha. Ben deme öyle. Nazar değiyor. Hayır hayır hayır. 6-4. Şöyle at şut. Şut. Kendi kalesine gitsin. La la la, koş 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 koş. Ben de ona çok şanslısın diyeyim. Dedim. Kol bozuk diyeyim. Kol bozuk. Ama aslında değil ama yalan söylüyorum. Çünkü ben yalancı değilim. Lan hayır hayır hayır. Direğe çarp ama direğe çarp. Arkadaşlar direğe çarpacak zannettik ve bitti. Şimdi diğer rakibimiz geliyor. Gelemiyor. Geliyor evet. Diğer rakibimiz kim oluyor? Gus Hak. Diğerini okuyamadım arkadaşlar. Hızlıca geçti. Ama burada yazıyor, okumayacağım. Neyse. Siz okumuşsunuzdur. At. Oo, 1-0. Ağlama lan. Hile yaptı. Ama golü atamadı. Ben attım ona. At şöyle. Hayır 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 hayır. Hayır. O zıplıyor ama. Bu bot ya. Bot koymuşsunuz karşıma. Bot var karşımda. Hadi atamadım. Hadi. Attım, yes. 4-0. Hop at. Hop. Goldu gol. Gol oldu. Gol gol. At. At hadi. Yine attım. 6-0 arkadaşlar. Hani hadi hayır ya atamadım. Ama kendi kaleme atacak gibi gözüküyorum. Lan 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 atamadı atamadı. Kendi kalesine olmadı. Attı kendi kalesine. Hop böyle hadi atayım şu golü. Hayır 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 hayır. Hayır. Kendi kalesine atıyor bu hep. Ama bu bot. Bot geldi karşıma ya. Hep botlar çıkıyor. Bunu düzelt. Bir de kızıyor bana. Vuruyor bana. Bot geldi, bir gol atamadı bot. Neyse. Karşımda player var. Hadi hadi. Hayır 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 hayır. Atamıyor bu. Attı. Attı. İlk defa gol yedim. Lan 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 ne yaptım ben? İkinci defa yedim arkadaşlar. Hop atalım atalım atalım.
Bitti be. Bu maç da bittiğine göre bitmedi, bitmedi, bitti. Bitti. Rakibimiz geliyor arkadaşlar. Kim geldi? Oh. Tamam, yeneriz rakibimizi. Güzel. Rakibimiz güzelse, kötüyse yeneriz. Kötü değil lan bu. Pro. Hatta ekstra pro. Hayır, hayır, hayır. At. Şut. Hop ya, bu 3-0 yeniliyor. Yeniyor. Hayır, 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 zıpla. Çu, şut. Hop kafa. Hop ayak. Hop kafa. Yemedim. Yemedim. Yemedim, yemeği yemedim. Şu an bu video kesin oruçlu izliyorsundur. Ben de oruçluyum. Ot. Lan. Şut. Lan. Ne biçim çektik ama. Çok kötü. Lan 7-0 yeniliyorum. Bir tane atamadım gol. Neden atamıyorum ben gol? Kafa kafa. Hayır hayır hayır. Kafa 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 topu bu. Niye kafa atmıyor? Biz de ayak atıyoruz. Lan ben neymiş top? Mavili zannettim kendimi bir anda. Hadi lan, nasıl şansına? Bak şanslı şu. Şanslı. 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 Şanslısın. Çok şanslısın. Nazar değdirmeye çalışıyorum ona. Bana değiyor nazar. Ağlamasın. Ben yenerim. Yenilerim şuna. Dur dur. Ben atıyorum kendim kalem. Bu da bitti. 8 saniye kaldı. Zaten yeme imkanım yok. Nasıl lan? Nasıl atamadım? Hile var. Hile var abi. Pro koymuş karşıma. Şimdi geliyoruz. Hadi şey oyuna çıkmıyor. Oyuna çıkmıyor arkadaşlar. Burada oyuna çıkması gerekmiyor mu? Aa, neden gerekmiyor? Abone olun, abone olun. Çıkar çıkar. Abone mi olmadınız? Like atın, like. Ha? Niye çıkmıyor? Yorum atın. Yorum. Yorum. Tamam mı? Yorum. Hani yorum? Atmadınız galiba. Çok üzüldüm. Ne olur atın yorum. Atmazsanız ben ağlarım. Çok üzülürüm. Gözyaşlarımı tutamam. Arkadaşlar gelmedi. Oyundan çıktım, tekrar girdim. Bakalım olacak mı? Hadi. Ödülümüzü alalım önce. Oynaya basalım. Sonra penaltılar oynayabilirim arkadaşlar.
Ramazan ne geldi? Oruç tutuyorsunuz. Sakın bozmayın oruçları. Ben hiç acıkmıyorum da susamıyorum da su da içmiyorum hiç. Hadi gel rakibim, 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 rakibim. Hadi gelmiyor ama. Oyun bozuk gelmiyor. Ha, oyunu bozduk galiba derken geldi. O yeşil, ben kırmızıyım. Lan bu no bot, yine bot gelmiş. Yok bot değil, kötü oynuyor. Bana ben kötü oynuyorum. Ben kötü. O nazar değdi bana. Aa, değmedi, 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 değmedi. Ona değdi zaten, nazarlıydı. Lan bak hile yapıyorsunuz. O bir hiledir. Allah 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 lan. Öyle yapmasaydım yerdim. Bak. Yemedim şimdi. Bak siz de böyle yapın. Yoksa yersiniz, yersiniz. Evet yersiniz. Öyle yapmayın benim gibi, yoksa yersiniz. Yemeği yersiniz. <laughs> Ama oruç tutuyorsunuz böyle demeyeyim. Demeyin yemekle ilgili bir hamburger diyeyim mi? Hamburger. Zıpla kafa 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 atın. Kafa topu bu çünkü. Kafa atıyorum ben. 3-2 yeniliyorum. Daha çok yeniliyorum. Yenilmiyorum. Ağlama. Hadi ağlama. Ağlama. Hop. Olmuyor. Şuta basmıştım ama. Nasıl kurtardı öyle? Nasıl kalecisin? Nasıl futbolcusun? Kaleci kurtardı. Kafa. Lan kendi kaleme attım. Ya. Hayır, ne yaptım? Ben iyi yapamadım. Yaptım. İyi yaptım ben. Kötü yapmadım. Yapamadım. Kötü yapamadım. Berabere bitti. Bitti. Bitti berabere. Videoyu bitirelim mi? Bence penaltılar yapmayayım arkadaşlar. Bu kadar uzun oldu video. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Reklam çıktı. Reklam derken hemen söyleyeyim, bitirelim. Bay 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 diyeyim.